Bugün yeni, yeniden sizinle bir
Yiğit'in boşluğu konuştu.
Evet, video yapıyor.
videodayız.
Evet.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Bugün yeni bir oyun videosu çekecektik ama e, olamadı.
Hayır.
Evet olmadı.
Bugün
Evet, dayak yiyor kendisi.
Arif hiç uğraşmadı.
veriyorlar
Hop. Kulaklıkla. Okuttun mu bravo?
Evet Arif'e abone olmayın.
Arkadaşlar bugün e, çok ses olduğu için bu gerizekalılar ses yaptığı için
Abone olmamayı ve like atmamayı unutmayın.
Sen de bak da konuş.
kulaklık taktım.
Gerizekalı manyak özürlü
Arif abone olmayın.
Hadi.
psikopat. Köpek.
Sen.
Yunus şu bomba mı daha iyi?
Ne işte.
Susun lan biraz da
Evet arkadaşlar giriyoruz.
Biliyorsa.
Abi sessizlik.
Evet.
Arkadaşlar bugün kupa kasıyoruz.
Ve yanında en iyi kankisi de.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, bu kanala
Ee,
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl da birinci oluyoruz.
Abim burada M yirminin atışını izliyoruz.
Ay bir de ikinci oluyormuş.
Birinci olmazsak iddiaya girişelim Ayşe.
Abi görünmez oldum, görünmez oldum.
Bütün kartlarını karşılığına.
Hayır. Geri zekalı.
Ha, ne oldu?
Ben sen miyim?
Ne oldu?
Bir de yenilirsem hayır.
Ben sen miyim lan?
Bir de yenilirsem düşün.
O Spas on iki.
Bitti. İş bitti.
Of! Aa!
İş bitti. İş bitti.
Yayın.
Aa.
O X beş pompalısını içine
Oğlum. Çaktım.
Yusuf sen ne yaptın?
Açtım.
Tek attın adam.
Çaktım.
Muhammed Ali hani Muhammed Ali hadi hadi.
Allah. Çaktım derken
Pompik sıkıyor oğlum adam.
Yusuf ölüyorum.
bana
Kaç.
Öldüm.
Yunus kaç kurtar kendini kız.
Yusuf kaç. Yusuf kaç. Yusuf seni orada dikerler Yusuf.
Kaç kurtar kendini, beni boş ver.
Aa, işte aa, bu kadar olur zaten.
Ben orada sıkarım.
Senden bu kadar olur. Muhammed Ali
Ne?
Bize bir video
kim ya?
Ben bağırmıyorum hiç.
izletmiyorlar ya.
Dostum dostum güzel dostum.
Hiç bağırmıyorum. Baloncuk
Yusuf tek at. Tek at.
ya hep şu yüzünden oluyor.
Orada canım.
Kaç
Muhammed Ali kim?
Kaç kaç.
diyorum ben sana?
Bize tek atar.
Gel ya
Düş.
Muhammed Ali senin
oynamayalım. Bunlar
Abim
arkadaşın var.
bağırıyor.
burada atış izliyoruz.
Aman bunu yapan şu bize buluyor.
Atış.
Hadi gel ben Yunus gel.
Sana bir şey dedim.
Bir şey olmaz, videoları kay.
Dostum güzel.
Üstüme çıkanı gondiklerim.
Gel Yiğit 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 Yiğit.
Dostum dostum güzel dostum.
Gel ya. Altın kasa aldım. Yunus şarj taktik bir yalan mı? Ben seni
O bul nerede o bul?
Aa. Selam.
Burak kim ya?
Hadi.
Buldozer.
Ben atıcı.
Ya Brawl Stars oynuyorum ya.
Ben götüme gir Mahmut.
Hayır ya. Hadi hadi bir oyun oynayalım.
Oh be, yer boşaldı.
On gidin.
Abi yatacak yer yok.
Yer aş.
Gidin lan be.
Oh sağ ol.
Gel.
Oh be. Böyle çekiyor.
Adamlar doş atıyor Yusuf.
Ağla. Gerizekalı Piper almış.
Ne oldu? Oynayacak mı?
Yusuf ben dalıyorum.
Şu videoya bakın.
Geberin.
Arif videoda mısın?
Ömer. Hadi be.
Arif videoda mısın?
Hadi öldür.
Ay ay ay. Aa!
Arif
Aa, birinci alacağız dedim. Evet. El, bir dakikadır videodayım.
Kuluk kuluk kuluk.
Rukiye teyze, Arif çok ses çıkarıyor.
on dokuz rütbe.
Rukiye.
Arif, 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 Arif en az elli
Mam, Mahmut'a benzemeye başladın sen.
Neden de?
Susun lan birazcık.
İşte dünyanın en saçma videosu.
Mahmut'a herkes benziyor.
Şu anahtarlar ne işe yarıyor?
Mahmut da bir insan.
Dünyanın en değişik videosu.
Anahtarlar. Ayrı bir insan ama o.
Evet.
Ayrı bir tip.
Evet.
Bizim çektiğimiz videolar o. Kapat lan onu. Kapat lan onu.
Bak Pro'yu gör. Nasıl da topluyor görüyor musun?
Al bunu da buraya kadar geldim ben.
Aha görüyorum.
Hadi.
Ben beşim.
Vur lan ona, vur lan şuna.
Vallahi mı lan?
Yunus Oo
Merhaba ya bir
Vallahi.
sakatlı lan onda.
tek arkadaşlar, bu kanala abone olursanız ölüyormuşsunuz benden söylemesi.
Kan Aynen, kanala abone olan mal kalsın inşallah.
Amin.
Abi.
Amin. İnşallah geberir. Amin.
Arkadaşlar siz kanala abone olan inşallah
Birinci olursam
Boncuk gelen.
kel kalır.
Siktir olsun gitsin.
şerikelek.
Oh my god.
Senin götüne
Kanala abone olan inşallah kel kalır.
Yusuf dal. Vur Yusuf onu.
Lan gitmedi.
Evet arkadaşlar.
Yusuf vur ona.
Bu kanala abone olan kel
Bu kanal çok.
Evet.
kalacak.
Yusuf vur.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu
Yusuf
Oh.
kanal küfürlü bir kanal.
vursana.
Yusuf ne yapıyorsun?
What the fuck?
Gerisi.
Ama
Seni öldürtmeyeceğim.
Arkadaşlar bu kanal küfürlü bir kanal olduğu için bence hiç abone olmanıza
Bak. O
Bence
gerek yok.
Yusuf aşk meleği Piper var.
Ananı sikeyim.
Senin
Allah'ım arkadaşlar.
Bak
Beynine kodum.
Ari.
on birliyiz. Bizi yenecek yok.
Yunus sadece
Şak şak ya.
Enerji.
bombam var.
Yusuf koş.
yirmi
Aa!
Ananı babanı bacını sülaleni sıfırı.
Yusuf vur onu. Yusuf. Aa!
Aa, ne haber baby?
Ananı babanı bacını sülaleni sıfırı.
Yusuf sok çakar.
Şşt lan susun lan.
Altın şeyi aldılar.
geride kalmışsınız.
Çok konuşuyorsun.
Burada bir tane adam var şu.
Evet, ananı babanı bacını
Şurada.
Ananı avradı.
sülaleni sıfırı yaptılar. Bakın abi burada video
Ya o Abi.
Siktiler anamızı abi.
Evet Arif.
Oh!
Ananı bacını babanı
Aa!
Hadi be, yenildin kardeşim sen.
Aa, gaz öldü, gaz öldü.
Öldüm.
Susun lan.
Aferin.
Sikeceğim şerefsiz.
Al.
Yenildin abicim sen şu anda.
Ben bağırıyor mu?
İyi
Ha? Ben bağırıyor mu?
Yanıma koy.
Ananı babanı
Yanıma
Evet.
bacını sülaleni sıfırı.
Ortaya gelin ortaya. Abi bakın burada bir video izliyorum.
Kıracağım.
Yunus!
Aferin.
Yunus kırk kamerası.
He?
Yunus kırk kamerası.
Yok, beni takip et.
kırk aboneyim arkadaşlar.
Hadi.
kırk dokuz abone.
Anonim kafaya, anonim kafaya abone olun, anonim
Az sonra ben Piper oynayacağım.
Tamam.
kafaya.
Adam.
Duydum ki anonim kafaya abone olanlar
Ayşe sen de gelsene videoya.
Gelirim.
yaşıyormuş sonsuza kadar.
Bekle dur. Bir el daha yapayım.
Allah belasını da veriyormuş.
Allah belanı
İstedikleri
Bir
versin ya.
oluyormuş yalnız.
tanesini de aldım. Bir tanesi öldü.
Bizi izle.
Muhammed Ali Aydın'ı izleyeceğiz. Bakın Ömer bile var.
Tamam ben sizi izleyeceğim şimdi dur.
kırk dokuz abone.
Bayıldı bayıldı gelme gelme gelme.
Hırkızlar.
Geber it.
Ya yiğit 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 yiğit.
Ömer abone ol, elli ol.
Aa, en azından beleş.
Tamam ben seni izliyorum şu an, tamam mı?
Bak as.
No.
Gireceğim.
Ben yine sabah odaya gidelim dedim.
Ben sessizim.
Sesli, sesli olanlar üstüne alın. Sesli olanlar alınmasın.
Arif alın.
Senin de ya.
Ben alamayacakmışım.
Yunus ilk ve son olur.
Evet.
elli abone olunca video çekeceğim.
İzliyorum şu an Yusuf değil. Arif'i izliyorum.
Hadi biri bir daha abone olsun ve elli abone olalım.
La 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 la.
Koca ekrandan izlemek varken seni orada niye izleyeyim ben?
P U B G çekeceğim.
Ben senin oynayamayacağım.
Sondan birinci olmaya çalışıyorum.
Al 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 şunu al.
Ve küfürlü.
Yüz kere birinci oluyor.
Oha birinci olmuş.
Ben yaptım orada birinci bizi.
Size bir şarkı dinleteceğim.
Aa şeyim adı neydi?
Vurma. Ne?
Ayşe'yi videoya altı dakika olmuş. Ayşe'yi videoya alabilir miyiz?
Al.
Ha?
Sen de alabilirsin.
Abi be, beyin kullan.
Oluyor. Ayşe alamıyoruz.
Hadi al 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 al.
Bu şerefsiz almıyor.
Aynen.
Ama alırsak da savaş topunda yani.
Alalım hadi alalım hadi hadi hadi.
Valla o yayla aranızı bozarım. Ben hiç sıkıntı değil.
Tamam hadi alalım.
Allah bize mi söylüyorsun şu an bunu?
Yürü git lan. Benim de zaten
Ayşe istek at.
Video. Ben sana atamıyorum. Sen benim arkadaşsın. Ela bela işte orada var. En altta. Ha, altta. Çizgilerimiz var. Ben
Bekleyin, daha hazır çekme. Hazır çekme Ayşe.
ben şey alacağım. Nerede lan o?
Ben skill yemek istiyorum.
Ha, Roz alacağım.
Muhittin Tekin'le abone ol.
Tam çekin.
Çektim.
Vah, vah.
Ömer abone ol. on bin abone.
Muhammed Ali Aydemir.
Ne bakıyorum? Mehmet Ali Sapık yaz.
Ne?
O, o zaman istiyor. Arkadaşlar pazartesi günü okul yok. Evet
Evet.
Bu pazartesi ha.
İzle.
cibili cibili şak şak şak.
Evet.
Cibili cibili şak şak şak.
O Ayşe'ye
Şu an ben aldım.
Yes yes.
bakın.
Ali bırak.
Ama ben şu an can dolduruyorum.
Hadi şey oynayalım hadi.
Ben de.
Abi canı alacağım sana.
Ayşe onu alamazsın.
Evet, şimdi Mami'ye abone oluyorum.
Aynen. Vazgeçtim.
Bekle bekle.
Sen öbür öbür odadan git.
Mami'ye abone oldum, alkış elli aboneyiz.
Ona da.
He? Bu ama
Hadi be anam.
Ama oldu mu?
aç aç aç.
Adamlar geliyor Yusuf.
Geliyor geliyor.
Adamlar giriyor.
elli abone.
Nah geldi.
Bir koy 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 koy.
yüz altmış üç tane de tam.
Ayşe vur.
Koydum ben vallahi bir tane ama kime vurdum bilmiyorum.
Ayşe topu at. Ayşe. Heh. Vur Ayşe.
Şu atla gezdiğini izleyelim.
altmış aboneyiz.
Vuramıyorum.
Yeah.
Şu emzi midir nedir?
elli abone.
Emzi kemiyor gibi.
Aa Mami at, at Mami'ye biniyor.
Vur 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 vur.
Hadi uzat, hadi uzat.
Mami ben şey biliyor.
Ha tamam.
He?
At gibi çocuk ha.
Gitti top. Ayşe saldırsana, sen niye geri çekiliyorsun?
Hani elli aboneyiz lan. elli.
Geri çekiliyorum çünkü mermim yok.
Oğlum o şey silmiş lan.
Mermin olsa da olmasa da o adamın da mermisi yok.
Yok onu açmadım.
Niye?
Aç ben.
Onda ben.
Oha.
altmış dörtle nasıl kazanmayı düşüneyim ki?
Ananı babanı filan.
Ben altmış dört canım kaldı yani.
Bak benim de mermim yok. Ben hiç çekiliyor mu?
Şuradan çıkacak telefon.
Öleceğim.
Benim parmak niye çıkıyor lan oradan?
Al ama ben onu öldüreceğim şimdi.
Abi sen kamera burada ya.
Sinirim bozuldu.
Sen bu kamerayı böyle tutarken herhalde burada
Ya.
Emzi öldür şunu.
parmağını sokmuşsun.
Evet evet öyle.
Ana geliyorlar geliyorlar.
Mami'nin kamerası burada ya.
Koş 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 koş.
Sen böyle parmağını sokmuşsun.
Evet öyle oldu.
Tara onları küçük makine. Tara.
Oğlum mouse bu ne lan?
Elimi titriyor oğlum.
Ayşe ileri at topu. Ayşe ileri gitsene.
Ayşe!
Lan bende miydi top? Top bende miydi?
Evet.
Aa, ondan haberim yok benim.
Şimdi golü kurtaracağım ben.
O ne lan? Süleyman Ateş.
Birazdan ben dayağı yiyeceğim ya. Sana çizdim orada duymadım.
Aa, Emza aldı, Emza aldı.
Adamlar iyi oynuyor.
Şuradaki Emza aldı. Karşı takımın Emzisi aldı.
Bakın şimdi. Dar
Orada şurada ben
Ben doldum.
onları.
kurtardım işte. Ben.
Ay gelmesen.
Ya. İçeride almadın zaten, kendisi gol oldu.
Ben kalede dursam.
Cemil de dalmaya çalışıyor.
Evet, teşekkürler.
Koş koş koş.
Kendimden büyük kişilere kalkıştım ben zaten.
Arif.
Evet.
Ya.
<laughs> Cemil'e bak lan.
Ananı satayım.
Mahmut sen niye böyle çekiyorsun lan?
Arif bağırırsan seni söylerim.
Ölüyorum.
Küfür etme, babam var orada. Çok dövdüm vallahi, çok pis koyuyor.
Benim şarjım kaldı.
Dostluk maçı açıyorum. Dostluk maçı.
Oha, yirmi bir tane mesaj.
Dostluk maçı oynayacağız.
Cemil ben seni.
Aynen.
Oynayalım. Dostluk maçı oynayacağız.
Evet sen Cemil'i.
Kupa kaybetmekten daha
Dostluk
Elinden mi?
iyi.
maçına gelecek olan var mı?
Orada vuramıyorum ben topa.
Ben.
Topu alım oğlum ben.
Ha, zaten sen geliyorsun. Ondan sonra Yusuf.
Ömer bekle ama.
Mami diyor galiba.
Bekleyin bir dakika.
Ka- katılma istedim ben zaten.
Geldim.
Eee salak Cemil.
Botlara karşı bir bakalım yenecek miyiz?
Dostluk maçı atıyoruz, gelecek misin?
Arif Arif Arif.
Yok ya.
Şey, şeyi seç bakalım botlara karşı yenecek miyiz?
Ay Mahmut, seni alacak olan yok zaten.
Hayır bak.
Senin kardeşin kasıyor.
Mami
Selen doluymuş.
Olsun bana.
Tamam, hazır çeksin.
Mami kanalımızı sahibi
Hazır çekin.
Kafamızı sahibi dediler orada.
değil. Kafamızı sahip, kanalımızı sahip.
Ben de o zaman şey alayım.
Herkes hazır çeksin. Herkes.
Hadi hazır.
Şunu aldım.
Ömer Cemil'i dövüyor.
Ömer orada her yerim.
Kendin çekmiyorsun şu an.
Baba var ya Cemil'in şey başlık bir hafta kurumamış.
Tamam, çekeceğim.
Ben de savaşçıyım.
Ne? Bir hafta kurumamış.
Bekleyin.
Ne?
Hani şimdi benim başıma taktım başlık var ya Cemil'in.
Tamam, çekiyorum.
Bir hafta kurumamış lan.
Niye?
Terden.
Hazır.
Arif çok koca görünüyor.
Hani gö seni göremedik gibi.
Hazır değil yazıyor hala.
Ha o gördüm.
Savaşçılara girmişsin. Emzi varsa emzi al.
Bak ben orada şimdi dışarıda.
Emzi'yi oynuyor.
Bekle bekle.
Arif bak yapmaya çalışıyor.
Şöyle bak. Ömer.
Aldıysa var ya.
Bu ne lan? Herkes kendi mi var şu an? Ben vallahi şu an.
Şeref. Ama sekiz bot bu kadar çok mu vuruyor lan?
Yenildin mi sen?
Evet.
Çok korkuyorum.
Gördün mü? Çizginin şurada tuttum ben.
Yusuf orada sen varsın, korkuyorum.
Öldürmeyelim birbirimizi. Beni de öldürmez, ben de seni öldürmem.
Şuradan tuttum lan.
Abi yenildim. Yusuf öldür şunu.
Çizgi burada ya.
Yusuf daha demin galiba yanlışlıkla beni
Gel bak bak.
Ben
öldürdün.
Hayır.
Aa, oradaki çocuk mu acaba?
Çık Yusuf çık. Yusuf maçtan çık.
Sen çekmiyorsun ki oğlum. Ne yapıyorsun?
Yusuf maçtan çık.
Hayır bir dakika, buradan birinci olmadan çıkmam.
Ne oldu?
Sen oradan birinci ol var ya.
O iyi oynuyor, bırak bırak oynasın.
Aa beleş bir. Birbirlerini öldürdüler ha.
Oğlum bir dahakine selfie kamerasıyla çek lan.
Ne yapalım?
Ben bunu aldım.
Hadi.
Ben çekişimi
Yine aynı karakterler. Hazır. Heh.
Ben şuraya yapayım.
Korkmaya başladım.
Aynen şeyler ya.
Lan birbirimizi öldürmeyelim.
Dostum dostum güzel dostum.
Bir tane bot var. Bak var.
Sakura Spike.
Arif.
Size diyorum birbirimizi öldürmüyoruz.
Ben kalenin içinin yanında ayak için vurdum.
Evet ya, öldürmeyiz biz değil mi Yusuf?
Hacı bunu vursaydı konvoydu.
Kesin öldürmezsiniz, ben sizi biliyorum.
Bak Cemil de orada tutmuyor. Bak yavaşlıyor.
Ya bak az önce Yusuf beni şansı öldürdü bir kere.
Ama bak. Bir şey vardı değil mi lan? Yeniden doğma.
Ya o bir doğmadan ayrı değil.
Şanslı Yusuf.
Aa.
Bu ne lan?
Yeniden doğma sayesinde.
Ay çok kötü çekmişsin.
Spike öldürdüm.
Spike öldü mü?
Spike öldürdüm.
Arkadaşlar mi?
Üzülmem size.
Orada beni dövebilirdi neredeyse.
Ciddi misin sen? Gelsene şuraya, yakından bir görüşelim seninle.
Keşke adam.
Yeniyor mu lan?
Ağzımda sakız varmış lan.
Gel bay maske.
Yalnız Cemile güzel söylüyor.
Ömer Döner.
Yusuf siz birbirinizi öldürüyorsunuz.
Hayır. Aa, vurdu bana, ağla lan. Şerefsiz.
Lan!
Oradan o adam sana bir yuvarlanırsa ha o canıma da değsin.
Arif'i öldürmeyin. Şu korsanı öldürün. Arif.
Tamam Yusuf, şu Daryl'ı bir ilk alalım.
Hayır arkadaşlar.
Al o Daryl'ı gerizekalı.
Topu niye çekiyorsun lan?
Al orada gol ya.
Alın Daryl'ı. Az canı kaldı.
Orada gol.
Aa, birinci oldum.
Beleş birinciydin ya.
Yine ben çizgide tuttum.
Vur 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 vur. Ha, kazandın.
Ayşe vur vur.
Çizgide tuttu. Üst direkten dışarı
Bak.
Zaten azıcık bir canı
girdi.
Üst direkte girdi.
bıraktıydı şey.
Üst direğe çarptı.
Bir numarası.
Böyle buraya geldi, tekrar içeri dışarı çıktı.
Bakın. Benim, benim yanıma gelin.
Mami
İçeriden dışarı.
Kimse birbirini öldürmüyor.
de görmedi.
Öldüreni odadan atarım.
Üçümüz de yok.
Benim.
Öldüreni odadan atarım.
Şey birbirimizi öldürüyor.
Ne yapacağız?
Yanıma gelin. Ben şuradayım. Ben buradayım.
Ben gelirim, bulurum ben seni.
Lan bir vurmuşum ebesininkine gitmiş zaten top.
Buluşuruz biz.
Alp altındasın galiba.
Salak kim? Eee.
Ben şurada bir kutu var, üç tane, onları bir alıp geliyorum.
Çift var ya benim dibime giriyor, beni öldürmeye çalışıyor.
Sen de işi gücü salak.
Benim yanıma kimler geldi?
Eee salak.
Ömer konuştu.
Ha Yusuf gel.
Kamera aldı.
Yusuf yanımda durma ben. Yusuf bak duvardan sektirmeye falan.
Bu arada var Ömer'e.
Yusuf yapma.
Bot üç geldi, beni öldürmeye çalışıyor şu an.
Bak benim emek şurada.
Bot dört var burada.
Neredesiniz abi?
Benim lastik çamurlu gene. <laughs> Ben
Abi bot
Ha tamam.
bahçeye girmişim.
dört geliyor şu an.
Senin hayatını kurtardım ha Yusuf. Orada adama vurdum.
Neredesiniz siz?
Arif geçen gün bir bahçeye girmişim.
Ha Yusuf benim benim.
Aa!
Patinaj çekmişim.
Hayır. E, tamam tamam.
La bahçe hani bizim okul var ya.
Tamam. Seni
Arif ki dalıyor
Bir yardırdım böyle
seni,
hemen.
çamurun çamurlu.
seni bot sandım ben.
Aynen.
Böyle bir yardırdım disket havaya kalktı.
Şu orta bir koyacaksın onu.
Çamurda.
Ömer sen hangi oyunlar var?
He. Aa öteki benim arkamda durma, ne olur ne olmaz.
Hani hatırlıyorum
Ne var?
Ben bir anda bas.
Kaan'ın bir tane hani a- araba şeyde kalmış.
Aa bot yedi var. Hayvanlık var.
Araba petrolde bekle otururken
Ayşe! Ayşe
Ben sana
Ha?
ne yaptın ya?
Kamyonla gittim.
Ben sana vuruyorum.
hatırladın mı? Biz ilk de oyun oynuyoruz. Rakip gelmiyordu, biz birinci alıyoruz.
Ben sana vuruyorum arkada.
Rakip gelmiyordu da birinci oluyoruz.
Bot yediye vuruyor
Ben de
Bak Eylül.
sanıyorum.
piksel batırıvermiş orası.
Ay Eylül demişim.
Ka Kaan'ı biliyorsun değil mi?
Ayşe bak. İleri böyle ok
Kaan'a gidecekmiş bana.
He.
yapabiliyorsun ya. İleri atabiliyorsun ya.
Kaan. Kaan'ı seviyor musun?
O işaretleyerek at. Öyle bastım
Özledin mi?
Ha?
Ben sana arkada atıyorum sanıyorum.
arkadakine doğru. Hadi hazır çek.
Kaan niye gelmiyor artık sizin okula?
O da gitti bırak.
Allah belasını versin.
Ha? Kaan da mı gitti lan sizin sınıfta?
Hadi.
Efe gitti.
Orada birisi var şu an.
Muz gitti.
O kim?
Efe'yi biliyor.
Siz değilsinizdir inşallah.
Muzu, Muzu'yu bilmiyoruz ama.
Arif sensin. Tamam sensin.
Muz gitti. Vay be, muzları satmış bizi.
Anlaştık.
Ayşe dikkatli ol.
Muzlu pankek yiyorsun.
Ayşe hayır.
Buzlu paket yemedik ya beşinci sınıfta.
Arif sizi izleyeceğim ben.
Yiğit. Allah ben mami
Bu benim fizyon.
Yeneceğiniz lan.
yapıyorum ha.
Bekle ben Feyzullah.
Yusuf, gel,
Benim öcümü alır mısınız şu
Ha?
Yusuf.
şeyden?
Feyzullah.
Buraya gel, en üste gel, en üste.
Feyzullah, Feyzullah.
Bekle bekle.
Can.
İstanbul'da Unkapanı'nda bir tabur asker
Ben izliyorum şu an sizi.
Gel gel Yusuf.
Feyzullah. Askere gitmiş, sabun da bitmiş, Bamış Feyzullah.
Feyzullah.
Terazi kantar, tartar, yırtar Feyzullah.
Ne oldu?
Gel buraya gel. Bak.
Cep Feyzullah, Feyzullah.
Ha tamam. Bir girmiş.
O değil lan. Oğlan.
Bu Aa Dynamite'lar.
Şu an. İki tane var hem de. Ayrı ayrı yerlerde iki tane dynamite.
Heh, tamam Yusuf.
Allah'ım.
Abim bana önden arkadan bir vurmaya başladı bunlar.
Alexander seksen yedi.
Bot beş var yanınızda, dikkat
Antep
Dikkat et.
edin. Bot beş var.
O ikisini de ben alsaydım an.
Evet Arif ne yapıyor?
Dikkat et Yusuf.
Oyunun en küçük alanına kadar bekliyoruz. En küçük alanına kadar.
Allah Feyzullah.
Vurmak yok.
Feyzullah, Feyzullah.
Yok abim sen beni takip etme, ben şüpheleniyorum ya.
Feyzullah, Feyzullah. Feyzullah, Feyzullah.
Hayır Arif.
<laughs> Sen tek atarsın bana.
Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah. Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah. Unkapanı'nda bir tabur asker Feyzullah.
Tamam ben öyle ortada bekliyorum.
Öyle mermi tüketiyor şu anda.
Git yanımdan git, yanımdan git.
Mahmut geçmişten siz alın.
Yanımdan git, şu tarafa git, şu tarafa git.
Ayağıma boncuk girip giriyor.
Yanımdan git.
Ben de nereden diyorum? Burada mı?
Şerefsiz bak, bana atmaya Bana atmaya çalışıyorsun Yusuf bak.
Arif.
<laughs>
Arif.
Arif öldür şunu.
Yusuf yapma.
Tamam. Hadi vurmak yok.
Vuruyor ama sen hala çocuğu.
Tamam vurmuyorum.
Git yanımdan git. Git sen tehlikelisin git. Yanımdan git, ben korkuyorum.
Abi ne yapacağız?
Oyunun en küçük alanına kadar bekleyeceğiz.
Ortada durun, ortada durun.
Abi şerefsizlik yapmak yok ha.
Yok. Kendimiz, kendiliğimizden öleceğiz.
Tamam.
Kendiliğimizden.
Ben kazanacağım tabii.
Hadi hadi canı çok olan kazansın.
Bir müzik açayım da onlar da YouTube'da ban yesin.
Canı çok olan kazansın. Hadi.
Oğlum sil lan şu şarkıyı.
Hadi canı çok az olan kazansın.
Geberdin. Bence şey kazandı.
Geber!
Ya şerefsiz ya. Şerefsiz.
Sen kaybettin.
Şerefsizlik yapmak yok dedim.
Her zaman dinliyorum lan.
Ama ben yine sözümü tuttum. Oyunun en küçük alanına kadar bekledim.
Ama ben sana şerefsizlik yok dedim, sen de tamam dedin ya.
Şöyle yapalım bakın. Birimiz pem alalım. Pem alın.
Tamam. Sen ol.
Pembe. Ha. Ben Penny'yi alacağım.
Sen de var değil mi? Evet.
Ben alırım.
Bakın ben pen aldım ya.
Ben Penny'yi alacağım.
Evet. Evet Arif.
Ben bunu alacağım. Yok bunu almayacağım.
Evet Arif.
Ben Mortis alacağım.
Şey bakın siz adamları öldür
Ver. Ver lan.
Yok.
beraber gezeceğiz bakın.
Mortis de almayacağım.
Ver lan.
Beraber gezeceğiz. Adamları öldürdüğümüzde yükleri ben alacağım.
Ver şunu.
Oyunun en sonunda ben taretimi atacağım.
Niye ki? Yürü
Siz, siz ikiniz bulalım, bulalım siz.
Ben en iyi Shelly'm var.
Ben sen, ben sizden ulti kasacağım.
Arif geliyormuş Şeli. Şerefsiz bunu sildim.
Ben sizden ulti kasacağım.
Bir şey diyeceğim. Ben Shelly alayım. on dört
Hayır.
Ne oldu lan?
rütbeyim ben. Shelly de daha iyi benim rütbem.
Hadi hazır çekin.
Çek çek.
Sen çek bence.
Yanıma gelin, yanıma gelin.
Tamam yanım. Şuraya gel görebilirim nerede olduğumuzu.
Kokuyor.
Bak şuradayım
Herkes nerede olduğunu.
Feyzullah yine karı sıkıyor.
ben, şuradayım.
Tamam ben senin yanına geliyorum şu an.
Am kokuyor. Kokuyor.
Bot yedi.
Feyzullah yine
Ha Yusuf.
Şey almak yok. Küpleri almak yok.
Yusuf ben senin yanındayım şu an.
Küpleri alma, küpleri alma.
Bot yedi şu an yanımda abi ağzıma sıçıyor.
Am kokuyor. Göt kokuyor.
Gel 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 buraya gel.
Feyzullah yine karı sıkıyor.
Ağzıma sıçacak şimdi çocuk benim.
Mahmut kaldırdım geçmişte.
Sıçma benim ağzıma bot.
Gelin buraya, gelin.
Gelmeye çalışıyorum ben.
Ha?
Yusuf'u gördüm.
Annen dinlerse ne olacak?
Ben de geliyorum şimdi.
Bir dakika.
Bana yük alın, bana adam öldürün adam.
Annem
Adam öldürürüm tamam da.
Ben yük almalıyım.
Yusuf benim benim benim. Aa, yardım et Yusuf.
Tamam.
Arif yanındayım şu an.
Tamam.
Orada bak şey var, ben alıyorum onu.
Şu.
Hangisini açar?
Hayır ben alıyorum.
Ha tamam al.
Ha.
Al sen.
Yusuf adam öldü.
Kıt ya. Bir şey var.
Penaltı geliyor. Altı geliyor. Pe şey geliyor. Dikkat et Arif. Arif dikenli şey var. Pislik şey. Geliyor sana diken fırlatıyor şu an.
Sizin, sizin şeyinize birinci olacağım.
Ama abi ya.
Bot altı var bak dikkat et.
Biz yapamıyoruz.
Basın sizin müziğini lan.
Nasıl ki? Üf.
Yenildin mi?
Adam üç attı lan.
Bir tane attı, geberdim lan.
Spike çıkıp duruyor ya.
Aynen Spike kötü yani. Biz salağız şu an Spike'in yanında. Şöyle düz kapatalım. Yine aynı duralım.
Ben videoyu bitiriyorum.